Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü ders videomuzda herhangi bir denemeden aldığımız örnek cümle tamamlama sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Cümle tamamlama sorularında nerelere, hangi noktada dikkat etmemiz gerektiğini daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bugünkü videomuzda da dört tane örnek soru çözeceğiz. Beraber başlayalım. No matter how hard he studied. Şimdi arkadaşlar bu soruda ilk dikkatimizi çekmesi gereken yapının no matter yapısı olması gerektiğini e, görüyoruz. Her ne kadar çalıştıysa da, hatta bunu inceleyecek olursak no matter daha sonra how artı bir sıfat kullanılmış. Her ne kadar çalıştıysa da devamında gelecek cümlenin arkadaşlar başka bir bağlaç içermemesi gerekiyor. Bir, buna dikkat etmem gerekiyor. Çünkü cümlem zaten bağlaçlı bir cümle. İkincisi yine öznesi, fiili ve nesnesi olan tam bir cümle olması gerektiğine dikkat edeceğim arkadaşlar. Bir diğeri ise cümlemizin past zamanlı, geçmiş zamanlı bir cümle olmasına dikkat edeceğim arkadaşlar. No matter how hard he studied. Ceyhan'ı bağlaçtan dolayı eleyelim arkadaşlar. Whenever bağlacını kullanmış. Bağlaçtan dolayı eliyoruz. For fear that korkusuyla Edirne'yi de eliyoruz arkadaşlar. Çünkü ihtiyacım olan tam bir cümleydi. Bakalım. He wasn't able to get a high mark on any exam. Özne uyumu da sağlanmış. Cevabın Denizli olma ihtimali çok yüksek. Ancak diğerlerine de bakalım. Despite the difficulty of the exams yine tam bir cümleyi sağlamıyor. He always got highest mark. Bu da gençler anlamdan olmuyor. Çünkü ters bir anlam gerekiyor. Her ne kadar sıkı çalıştıysa da ne yapamadı? He wasn't able to get a high mark on any exam. Herhangi bir sınavda yüksek not alamadı. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Now that he is over twenty and has completed his higher education abroad. Soru köküne baktığımız zaman arkadaşlar durum e, pardon sorumuzda madem böyle ki veya madem ki böyle şeklinde artık şunu şunu yapabilir, e, devamında gelecek cümlede artık şunu şunu yapabilir diye bir cevap gelme ihtimali çok çok yüksektir arkadaşlar. Madem ki yirmi yaşını geçti ve yurt dışı eğitimini tamamladı, artık şunu şunu yapabilir diyeceğiz. Bir de yine dikkat etmemiz gereken cümlemizin present zamanlı bir cümle olması gerektiğidir arkadaşlar. Cümlemizin present zamanlı bir cümle olması gerektiğidir. Bu yüzden Denizli'yi eleyelim arkadaşlar. Can't have geçmişe dair bir tahminde bulunma eleyelim. Would have yine geçmiş zamanlı bir cümle eleyelim. Elimizde Bursa ve Ceyhan şıkları kaldı arkadaşlar. Bakalım. His family has been going hard times to afford his tuition. Yine anlam olarak karşılamıyor arkadaşlar. Ancak Ceyhan'daki it is time for him to start looking for a suitable job. Artık madem ki yirmi yaşını geçti ve yurt dışı eğitimini tamamladı, artık e, neyin zamanı? Ona uygun bir iş bakma zamanı.
Evet, bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Often appear in books and films. Şimdi boşluktan sonraki cümleyi incelediğimiz zaman cümlemiz bir fiilden oluşuyor ve nesnesinde devamında cümlenin devamından oluşuyor. Yani bu bana şunu söylüyor. Boşluktan öncesinde gelecek cümlenin tamamının özneden oluşması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü cümlemizin öznesi eksik. Fiilimiz var, cümlemizin devamı var. Tam bir cümle olabilmesi için nesne, şey, cümlemizin öznesi eksik arkadaşlar. Whether or not our solar system is the, tam bir özne değil arkadaşlar. Tamamı bir özne değil. What has confused scientists and philosophers for hundreds of years is that noun clause şeklinde verilmiş ancak yine özne olarak e, karşımıza çıkmıyor. The fact that conditions for life are not, yine arkadaşlar özne arıyorum arkadaşlar. Özne arıyorum. Whatever has fascinated mankind geçiyorum arkadaşlar. Stories of mysterious beings from space as well as U F O sightings tamamı özneden oluşan bir cümle arkadaşlar. Ne olacaktı cevabım? Edirne olacaktı. Son sorumuz arkadaşlar. This might have made him feel lonely and homesick. Şimdi ipuçlarına bakacak olursak birincisi this diye refer edebileceğimiz bir durum olması gerekiyor. İkincisi bu durumun past şeklinde, yani öncesinde de past çekimli bir cümle olması gerektiği arkadaşlar. Bir diğeri ise <coughs> baktığımız zaman him demiş. Demek ki öncesinde he öznesine he öznesini vurgulayabilecek bir cümle olması gerekiyor. Şimdi hepsini birleştiriyorum. This ile karşılayabileceğim past tense olan öznesi ya da içerisinde bana he'yi verebilecek bir cümle olması gerektiriyor. Bir de anlam olarak bakacak olursak arkadaşlar buradaki homesick kelimesi önemli bir kelimedir. Çünkü onun ev hasreti çekmesi, yani durumu e, öncesindeki duruma gelecek ifadenin ev hasreti çektirebilecek bir durum olması gerekiyor arkadaşlar. Mark was sent to a boarding school at the age of ten. Diğer şıkları okumaya gerek yok büyük ihtimalle arkadaşlar. Yine bir soru işaretimizi koyalım. Ee, hem Mark he'yi karşılıyor hem cümlemiz past'ta yapılmış. Anlam olarak da yurt dışına e, okula gönderildiği için arkadaşlar ev, ev özlemi çekebilecek bir durum oldu. Ancak diğer cümleleri de incelemekte fayda var. Mark was a reckless young man who didn't care. Anlamdan hiçbir şekilde uymuyor arkadaşlar. Mark had always wanted to live. Geçelim. Kendi kendine sürekli yaşamak istemiştir ve bu bu mu? Yani this diye diyebileceğim herhangi bir durum yok. Var da karşılayan bir durum yok. My cousin has an affectionate family, a number of close friends. Geçiyorum arkadaşlar. My brother loves going out with friends rather than being. Bunu da yine geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarla dışarıya çıkmanın ev özlemi çekmesiyle hiçbir alakası yoktur. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.